Bugün size iPhone'unuzu nasıl Samsung gibi gösterebileceğinizi göstereceğim. İlk önce burayı açıp şuraya Try Galaxy yazıyoruz. Bekle, yanlış yazdım. T R Y. Şöyle üstte zaten çıktı hemen. Şu tıklıyorum. Geliyor. Kabul et. Ardından şu aşağıdaki paylaşım simgesine tıklıyoruz. Buradan bu menü geldikten sonra aşağı iniyoruz. Ve ana ekrana ekle simgesine tıklıyoruz. Ardından bu logo geldiğinde ekle diyoruz. Ve şimdi geldi. Tıklayalım uygulamaya. Şimdi tıkladıktan sonra açılmasını bekliyoruz. Şimdi açıldı. Sonraki gördüğünüz gibi geldi. Şimdi burada gösterecek bize nasıl kullanabileceğimizi. Şimdi bakın böyle kullanabilirsiniz diye gösteriyor. Yalnız bayağı uzun sürdü. Anladım diyoruz. Ve artık Samsung gibi gözüküyor telefonun. Bu arada bu uygulamadan çıkmak için telefonumuzun telefonumuzun çıkış tuşuna bastığımız zaman telefonumuz yeniden çalışıyor ve ayrıca her girdiğimizde böyle yapmıyor bakın. Bir, bir daha gireyim şöyle. Bir kere siz buna, bu uygulamaya giriş yaptıktan sonra istediğiniz zaman bir daha çalışmaya devam edebiliyor. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi artık öğrendiğinizi düşünerek çalışmaya devam ediyor. Böyleydi. Görüşürüz.